Evet, şimdi hamburger köftemizin yapımına geçebiliriz. Yarım kilo kıymamızın içerisine bir adet yumurta, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 yemek kaşığı galeta unu. Galeta ununu ben kendim kalan bayat ekmeklerimi fırında kızartıp blenderdan çekme yöntemiyle yapıyorum. Ve pekmezimiz 1 yemek kaşığı kadar yapacağız ama benim pekmezim dolapta biraz donmuş. Şöyle alalım. Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Evet. Köftemiz hazır. Büyük büyük şekiller verip hamburger ekmeğimize göre demir döküm tavamız varsa eğer demir döküm tavamızda yaparsak çok daha lezzetli oluyor. Mangal lezzeti veriyor. Ve köftelerimizi biraz büyük tutarsanız eğer küçülme payını da unutmadan herkese afiyet olsun.